Hayırdır?
Cezaevinden adam kaçıracağız.
Oo.
Ne?
Haşa. Bak ben senin her şeye varım ama devlet işlerine karışmam destur.
Abi sen karışmazsan devlet görevlinin canı yanacak. Bu işi biz yapmazsak Burak Ersoylu yapacak. Adamı götürüp getiren jandarmalara acır mı o ahlaksız?
Yani niye Ali Rıza? Biz kimi niye kaçırıyoruz?
Haşmet Ağa'nın, Halide'nin, sevdiklerimizin hayatını kurtarmak için çok önemli bir adamın kardeşini kaçıracağız.
Yani sorulmaması gereken bütün lüzumsuz soruları sordunuz da asıl sorulması gerekeni sormadınız. Abi biz cezaevinden nasıl adam kaçıracağız?
Ne istiyorsun?
Bunları imzalaman isteniyor.
Kim gönderdi?
Okursan anlarsın. Ne yapıyorsun oğlum?
Git bunları gönderenlere söyle. Ben yaptığım hiçbir şeyden pişmanlık duymadım. Hı? Bu yüzden de itirafçı falan olmam.
Abinin dostları gönderdi. Buradan çıkmanın başka şansı yok.
Benim buradan çıkmaya niyetim yok.
Alo. Nasıl lan? Tamam. Tamam. Bu işte bir iş var.
Ne oldu lan?
Adam hapishaneden çıkmam diyor.
Nasıl çıkmam diyor. Manyak mı bu oğlum? Çıkaracağız işte, naz mı yapıyor bize? Niye çıkmam diyor?
Bana gelen haber bu. Adam hapishaneden çıkmam diyor.
Hayda. Ulan içeride kala kala beynin oksijen gitmiyor mu bunun? Çıkmam ne demek?
Bu işte kesin bir iş var.
Hoş geldin oğlum. Yemeğini ayırdık. Hazırlayayım da.
Halide nerede? Onu bir göreyim öyle yerim.
Halide'nin azıcık canı sıkkındı. Nihan'ın odasını hazırladım da dinleniyor yavrum.
Tamam ben bakayım. İyi misin?
Kaç yaşındasın burada?
11-12 falan.
Nihan çocukken de çok güzelmiş.
Çok da zekiydi.
Bağlamayı da Nihan mı çalardı?
Ha yok. Onu ben çalıyordum ama uzun zaman oldu elime almayalı.
Belki bir gün benim için çalarsın.
Spor yapıyorsun diye protein getirdim sana. Hadi yine iyisin. Bu sabah menüde omlet bile var.
Bir dahakine kaşar da olsun. Ben öyle severim.
Ali Rıza, yolculuk başladı.
Yana tak abi.
Biliyoruz lan.
Size doğru geliyorlar abi.
Usta.
Komutanım burası kapalı, ne yapalım?
Servis yolu vermişler. Soldan gidelim.
Aslanım, hastayı sana doğru yönlendirdik. Geliyorlar.
Tamamdır abi. Geliyorlar, sakın bir manyaklık yapma.
Sen merak etme. Senin saçının teli kadar benim icraatım var. Sen doğru yere at, tamamdır. Hadi beyler yerinize.
Boş boş konuşup benim canımı sıkma, sus.
Bu ne abi ya?
Çabuk çabuk bunu kaldıralım. Yoksa hasta ölecek. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi tut tut.
Lan!
Kaç kaç. Nevzi al. Nevzi al.
Lan ne yapıyorsun?
Jandarmayı sıkmak yok dedim lan sana!
Ambulansın tekerini sıkacaktım.
Bana bakın, jandarmayı sıkanı vururum.
Dikkat edin, dikkat edin. Nevzi alın. Hemen hastayı kaçırın. Hemen hastaneye. Hemen hastaneye.
Çık çık çık
çık çık çık.
Ulan öldüreceksin bizi.
Beni size.
İnmeyin sakın aşağı.
Kusura bakma kardeş. Hastanın durumu kritik. Hastaneye yetişmemiz lazım.
Ulan bari havaya sıkalım.
Tamam, kimse askeri sıkmayacak. Dediğim gibi. Adam almışlar.
Almışlar da biz buradan nasıl çıkacağız?
Herkes aynı anda havaya sıksın. Çekiliyoruz. Şimdi.
Nedir doktor?
Bir saat toparlanır. Hiçbir şey yok.
İyi bakalım. Eyvallah. Sağ ol.
Bu mu adam? Güzel. Vallahi helal olsun. Aşçı maşçı. Güzel çözdün. İyi tezgah. Ben diyetteyim ya tabii. Böyle şeyler düşünemedim.
Sen düşünme zaten. Sen dediğimi yap yeter. Mert, Ferit, alın adamı.
Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika. Yok öyle götüremezsiniz. Onunla ben ilgileneceğim.
Lan ben seninle şimdi bir ilgilenirim. Bütün dişlerini avcuna dökerim, ömür boyu diyet yaparsın. Mert, Ferit, alın adamı.
Müsaade et kardeş.
Sen babanla konuş, parayı halledin. Adamlar takas için çağırdıklarında hazır olun.
Abi.